Bugün hayatın o kaçınılmaz fırtınalarında bizi ayakta tutan, hatta bazen daha da güçlendiren o içsel gücü, yani psikolojik ve duygusal dayanıklılığı konuşuyoruz. Önümüzde iki sağlam kaynak var. Harvard Business Review'un Duygusal Zeka serisinden Resilience derlemesi, bir de Stephen M. Southwick ve Dennis Charney'nin Psikolojik Dayanıklılık kitabı. Bu derinlemesine sohbetteki amacımız aslında şu: Zor zamanlarda bize neyin güç verdiğini anlamak, bu önemli beceriyi nasıl geliştirebileceğimizi keşfetmek ve tabii hem kişisel hem de profesyonel hayatta neden bu kadar kritik olduğunu çözmek. Sana bu yolculukta eşlik edip konuya dair en çarpıcı, en işe yarar içgörüleri sunmaya çalışacağız. Belki de sohbetin sonunda fark edeceksin ki dayanıklılık öyle sadece bazılarında olan bir şey değil, bildiğin geliştirilebilen bir kas gibi. O zaman hadi başlayalım. İlk akla gelen soru şu: Dayanıklılık tam olarak ne demek? Sadece dişimizi sıkıp zorluklara katlanmak mı? Kaynaklardan biri diyor ki bu bir tür refleks, dünyayla başa çıkma yöntemi. Ne dersin?
Kesinlikle. Sadece katlanmak değil. Yani pasif bir şekilde beklemek hiç değil. Shawn Achor ve Michelle Gillan'ın HBR'daki yazısında çok güzel vurgulanmış, dayanıklılık daha çok toparlanmakla ilgili. Yani eski haline dönme, hatta belki daha iyiye gitme kapasitesi.
Toparlanmak.
Evet, hatta ilginç bir ayrım yapıyorlar, dinlenmek ve tazelenmek arasında. Mesela işe kısa bir ara vermek dinlendirir belki ama yetmez. Asıl mesele o arada bilinçli bir şekilde enerjini, kaynaklarını yenilemek, yani tazelenmek. Psikolojik Dayanıklılık kitabı da bunu daha bilimsel bir zemine oturtuyor.
Nasıl yani?
Dayanıklılığı özellikle stresli durumlarda bile yüksek performansla ilişkilendirilen bazı özelliklerle tanımlıyor. Mesela kararlılık, yani hedeflerine bağlı kalma. Algılanan denetim hayatın üzerinde bir etkin olduğuna inanma ve meydan okuma zorluklarını tehdit değil de bir fırsat gibi görme eğilimi. Gördüğün gibi bu tamamen aktif bir duruş, pasif bir katlanma hali değil.
Anladım. Yani öylece beklemek değil, aktif bir süreç bu. Psikolojik Dayanıklılık kitabı bu aktif sürecin temel taşlarını da belirlemiş sanırım. Yüzlerce görüşmeden yola çıkarak 10 tane temel dayanıklılık etkeni saptamışlar. Bu liste bayağı yol gösterici duruyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Tam 10 tane etken ve hepsi dayanıklılığın farklı bir boyutunu gösteriyor bize. Çok somut bir çerçeve sunuyor aslında.
Şöyle hızlıca bir bakalım mı?
Lütfen.
Kaynak olabiliyor. Güçlü sosyal destek ağları, ilham veren rol modelleri, fiziksel zindelik, beyin zindeliği yani zihinsel çeviklik, bilişsel ve duygusal esneklik.
Bu sonuncusu bayağı geniş galiba.
Evet, o çok kapsamlı. Anlam bulma, kabullenme, mizah gibi şeyleri içeriyor ve son olarak da en zor zamanlarda bile bir anlam ve fırsat arama becerisi. Hepsi çok değerli ama istersen şimdi kaynakların özellikle üzerinde durduğu ve belki bizim de en çok geliştirebileceğimiz birkaç tanesine daha yakından bakalım. Ne dersin?
Harika olur. Mesela o ilk sıralardaki gerçeklerle yüzleşebilmek ve gerçekçi iyimserlik, HBR'daki Morgan Stanley örneği gerçekten çok çarpıcıydı bu konuda.
Evet, 11 Eylül'le ilgili ama hikayesi daha eskiye, 1993'teki ilk saldırıya dayanıyor.
Hı hı.
İşte o olaydan sonra şirket yönetimi terör tehdidinin ne kadar gerçek olduğunu kabulleniyor. Aman canım bir daha olmaz demiyorlar. Aksine çok ciddi, kapsamlı bir acil durum planı hazırlıyorlar. Başka şehirde yedek ofisler, düzenli tatbikatlar, çalışan eğitimleri.
İnanılmaz bir öngörü.
Aynen. Ve bu hazırlık 11 Eylül gibi korkunç bir trajedi yaşandığında şirketin çok daha hızlı toparlanmasını, daha da önemlisi yüzlerce çalışanının hayatının kurtulmasını sağlıyor. Gerçekle yüzleşmek tam olarak bu işte. İşte bu polyannacılık ile gerçekçi iyimserlik arasındaki o ince çizgiyi çok net gösteriyor. Gerçekçi iyimserlik sorunları halının altına süpürmek değil.
Pembe gözlüklerle bakmak değil yani.
Hiç değil, tam tersine olası en kötü senaryoları bile dürüstçe masaya yatırıp peki bu olursa ne yaparız diye sormak ve somut adımlar atmak. Ama aynı zamanda temelde bir yerde durumun eninde sonunda daha iyiye gideceğine dair o inancı korumak. Hani eski savaş esiri Amiral Stockdale'ın uyarısı vardır ya.
Evet, Vietnam'daki esaret deneyimi, kör iyimserliğin tehlikesi, Noel'de çıkarız deyip çıkamayınca yıkılanlar.
Aynen öyle. Uzun süren belirsizliklerde temelsiz iyimserlik daha da yıpratıcı olabiliyor çünkü hayal kırıklığı yaratıyor. Gerçekçi iyimserlerse enerjilerini kontrol edebilecekleri, çözebilecekleri sorunlara yöneltiyorlar. Bu enerjiyi doğru kullanmak aslında.
Peki diyelim ki benim yapım biraz daha karamsarlığa yatkın. Bu gerçekçi iyimser bakış açısını sonradan kazanabilir miyim? Yoksa bu biraz mizaç meselesi mi? Psikolojik Dayanıklılık kitabında Elaine Fox'un bir araştırmasından bahsediliyor. Dikkatimizi bilinçli olarak iyi şeylere yönelterek beynimizi eğitebileceğimizi söylüyor. Bu umut verici geldi bana.
Kesinlikle öğrenilebilir bir beceri bu. Beynimizin dikkat mekanizmaları şey gibi, bir kas gibi eğitilebiliyor.
Eğer hep olumsuzluklara odaklanmaya alıştıysak, bilinçli bir çabayla, mesela her gün sonunda iyi giden üç şeyi yazmak gibi çok basit pratiklerle dikkatimizi olumluya çevirmeyi öğretebiliriz kendimize.
Beynin o tehdit arama modunu dengelemek gibi yani.
Aynen öyle. Zamanla etrafımızdaki olumlu şeyleri fark etme kapasitemiz artıyor. Bu dünyayı toz pembe görmek değil ama resmin bütününü, hem zorlukları hem de güzellikleri, potansiyeli görebilme yeteneğini kazanmak demek.
İken bunun anlamı ne diye sormak. Kolay değil ama kaynaklar bunun dayanıklılığın temel direklerinden biri olduğunu söylüyor. Viktor Frankl'ın adı burada hep geçiyor.
Evet, Nazi toplama kamplarından sağ kurtulmuş bir psikiyatrist. İnsanın hayal bile edilemeyecek koşullarda bile yaşamak için bir neden bulabileceğini ve bu anlamın hayatta kalma gücü verdiğini savunuyor. Onun logoterapi dediği anlam terapisi de buradan doğuyor zaten.
Bu anlam bulma meselesi acıyı yok etmiyor belki.
Ama katlanılabilir kılıyor. Aynen öyle. Frankl, kamptaki en umutsuz anlarında bile gelecekte vereceği dersleri, karısıyla tekrar buluşacağı anı hayal ederek güç bulduğunu anlatıyor. Geleceğe dair küçücük bir umut ışığı, bir amaç kırıntısı bile o anı aşmaya yardım edebiliyor. HBR'deki Diane Coutu'nun makalesinde bahsedilen o bipolar bozuklukla mücadele eden yönetici örneği de müthiş.
Evet, neden ben olmayayım diye sorması.
İşte o, isyan etmek yerine durumu kabullenip bu süreçte kazandığı derin dostluklar, empati gibi kazanımlara odaklanıyor. Bu anlamı yeniden çerçevelemek aslında. Nietzsche'nin o meşhur sözünü hatırlatıyor. Yaşamak için bir nedeni olan hemen her nasıla katlanabilir.
Hatta bazen şey oluyor değil mi? Travma sonrası büyüme dediğimiz durum.
Evet, şaşırtıcı ama gerçek. İnsanlar yaşadıkları büyük krizlerden sonra eskisinden daha bilge, hayata daha minnettar, kişisel olarak daha gelişmiş bireyler olarak çıkabiliyorlar. Yani travma bir kırılma noktası olduğu kadar bir dönüşüm potansiyeli de taşıyor içinde.
Anlam bulmayla bağlantılı olarak HBR'daki o brikolaj terimi de çok ilgimi çekti. Fransızca kökenliymiş. Eldeki kısıtlı imkanlarla mevcut araçları yaratıcı, doğaçlama bir şekilde kullanarak çözüm üretmek demekmiş. Frankl'ın kampta kırık gözlüğünü bir telle tamir etmesi gibi. Basit ama hayat kurtaran bir yaratıcılık.
Aynen öyle. Brikolaj elindekini en iyi şekilde, hatta bazen amacı dışında kullanarak bir sorunu çözme sanatı diyebiliriz. Bu sadece bireysel bir beceri de değil üstelik, kurumsal dayanıklılıkta da görüyoruz. UPS örneği mesela harika.
Evet, o kuralcı yapılarına rağmen.
Aynen, UPS normalde biliyorsun son derece kuralcı, dakik, neredeyse askeri disiplinle çalışır.
Ama 1992'de Andrews kasırgası Florida'yı vurduğunda şirket inanılmaz bir esneklik ve doğaçlama sergiliyor. Normalde her şey dururdu. Adresler yok olmuş, yollar kapanmış.
Ama şoförler devam etmiş.
Evet, UPS şoförleri kendi inisiyatifleriyle yıkılmış evlerde, arabalarda yaşayan insanlara bile bir şekilde paketlerini ulaştırmayı başarmışlar. İşte bu brikolaj sayesinde UPS felaketten sadece bir gün sonra bölgede çalışmaya devam edebilen nadir şirketlerden biri olmuş. Buradaki ders ne? En katı sistemlerde bile kriz anında doğaçlamaya, esnekliğe yer açmak dayanıklılığı artırıyor. Belki de kısıtlamalar bir yandan da yaratıcılığı tetikliyor. Ne dersin?
Mantıklı. Peki tüm bu yetenekler, anlam bulma, brikolaj, bunlar tek başına mı geliştiriliyor? Yani dayanıklılık bireysel bir mücadele mi yoksa etrafımızdaki insanların, sosyal çevremizin rolü nedir? İki kaynak da sanki sosyal desteğin altını çiziyor gibi geldi bana. HBR'deki bir yazıda şey diyordu, mutluluğumuz sadece kendi yaptıklarımıza değil, ağımızdaki insanların mutluluğuna da bağlı. Duygular bulaşıcı gibi.
Kesinlikle. Tek kişilik bir gösteri değil bu. Zaten Psikolojik Dayanıklılık kitabındaki 10 etkenden biri de neydi? Sosyal destek. Bilimsel araştırmalar da çok net bu konuda. Güçlü, pozitif sosyal bağları olan insanlar hem zihinsel hem fiziksel olarak daha sağlıklı oluyorlar, stresle daha iyi başa çıkıyorlar, hatta daha uzun yaşıyorlar.
Ama işin ilginç bir yanı daha var sanki.
Evet, sadece destek almak değil, destek vermek de bizi daha dayanıklı kılıyor. Başkalarına yardım etmek, onların hayatına dokunmak. Mesela adsız alkolikler gibi gruplarda deneyimlerini paylaşmak veya yaşlılıkta eşine bakan insanların deneyimleri. Kendi iyilik halimizi ve dayanıklılığımızı da arttırıyor bu.
Bunun biyolojik bir açıklaması da var mıydı?
Var var, başkalarıyla bağ kurduğumuzda veya onlara yardım ettiğimizde beyinde oksitosin gibi hormonlar salgılanıyor. Hani şu bağlanma hormonu, sevgi hormonu dedikleri. Bu hormonlar stresi azaltıyor, güveni artırıyor, sosyal bağları güçlendiriyor. Yani sosyal olmak biyolojik olarak da bizi strese karşı koruyor aslında. Bir tampon görevi görüyor.
Destek almak ve vermek önemli. Peki ya başkalarının duruşundan ilham almak? Rol modellerin etkisi. Psikolojik Dayanıklılık kitabındaki Doktor Lisa Satla'nın annesiyle ilgili anlattığı hikaye mesela beni çok etkilemişti.
Ah evet, çok güçlü bir hikaye. Annesi eşinden ayrıldıktan sonra üç kızını tek başına büyütmüş, çok zor şartlarda hem çalışmış hem okumuş, kızlarına hem güçlü bir kariyer vizyonu vermiş hem de koşulsuz sevgi.
Lisa Sutland da annesinin bu mücadelesinin kendi hayatındaki zorluklarda en büyük ilham kaynağı olduğunu söylüyor.
İnanılmaz.
Rol modeller, dayanıklılığı öğrenme sürecinde sandığımızdan çok daha kritik bir role sahip ve bu illa aile üyeleri olmak zorunda değil. Bir öğretmen, bir arkadaş, bir koç, hatta hiç tanımadığımız, hikayesini okuduğumuz biri bile olabilir. Kitaptaki Joni Eareckson Tada örneği gibi, genç yaşta felç kalmış bir aktivist, onun yaşama sevinci Down sendromlu oğlu olan başka bir anneye, Barb Garrett'a ilham veriyor.
Yani rol modeller bize yol gösteriyor bir nevi.
Kesinlikle. Psikolog Emmy Werner'in Hawaii'deki o meşhur araştırması da bunu kanıtlıyor zaten. Riskli koşullarda büyüyen çocukları yıllarca takip etmiş. Sonuç, hayatlarının bir döneminde onlara destek olan en az bir yetişkin bulan çocuklar, bulamayanlara göre yetişkinlikte çok daha başarılı ve dayanıklı oluyorlar. Albert Bandura'nın sosyal öğrenme teorisi de bunu söylüyor. Rol modellerini sadece taklit etmeyiz, onlardan başa çıkma stratejilerini, değerleri de öğreniriz. Belki sen de şimdi hayatındaki rol modellerini düşünebilirsin, kimler sana ilham verdi.
Çok doğru. Şimdiye kadar hep zihinsel ve duygusal faktörlerden bahsettik ama bedenimizin durumu. Fiziksel sağlık olmadan zihinsel dayanıklılık olur mu? Kaynaklarda egzersizin önemi sıkça vurgulanıyor. Hatta Psikolojik Dayanıklılık kitabında Amerika'daki yetişkinlerin çoğunun minimum egzersiz seviyesine bile ulaşamadığı belirtiliyor. Bu bayağı endişe verici.
Beden ve zihin, etle tırnak gibiler. Birini ihmal edip diğerinin zirvede olmasını bekleyemeyiz. Düzenli egzersizin faydaları saymakla bitmez ama dayanıklılıkla direkt ilgili olanlara bakalım. Depresyonu, anksiyeteyi azaltıyor, stresi yönetmeye yardım ediyor, öğrenmeyi, hafızayı güçlendiriyor.
Hafızayı mı? Nasıl?
Evet, ilginç bir bulgu var. Düzenli aerobik egzersiz, beynin hafıza merkezi olan hipokampüsün hacmini artırabiliyor. Yani daha iyi öğrenmek, yeni durumlara daha kolay adapte olmak demek bu. Bir de egzersiz, vücuttaki o kronik inflamasyonu yani iltihaplanmayı azaltıyor. Uyku da en az egzersiz kadar kritik tabii. Uykusuzken duygusal kontrolümüz zayıflar, karar verme yetimiz düşer.
Beyni aktif tutmak da önemli herhalde.
Kesinlikle. Yeni şeyler öğrenmek, bulmaca çözmek gibi aktiviteler, özellikle de meditasyon, mindfulness gibi pratikler zihinsel kaslarımızı güçlendiriyor. Ordudaki o SERE eğitimleri veya sporcuların yaptığı conscious practice yani bilinçli antrenman da aynı mantığa dayanıyor aslında.
Konfor alanının dışına çıkmak.
Aynen. Dayanıklılığı artırmak için kontrollü bir şekilde konfor alanımızın dışına çıkmamız, kendimizi biraz zorlamamız gerekiyor. Gelişim tam o sınırda başlıyor zaten.
Peki, teoriden biraz çıkıp gerçek hayata dönersek, İlham verici örnekler var mı? Psikolojik Dayanıklılık kitabındaki Jimmy Durn'in hikayesi mesela gerçekten inanılmaz.
Evet, Sandler O'Neill 11 Eylül'de ofislerini ve çalışanlarının üçte birini, tam 66 kişiyi kaybetmişler. Dunn o gün şans eseri ofiste değilmiş ve bu korkunç trajediden sonra şirketi sadece ticari bir işletme olarak değil, ölenleri onurlandırmak, ailelerine destek olmak için adeta manevi bir girişim ruhuyla yeniden ayağa kaldırıyor.
Müthiş bir liderlik örneği. HBR'deki o bipolar bozuklukla mücadele eden yönetici de öyleydi. Neden ben değilim diyerek.
Kesinlikle. Bir de kariyerlerinde büyük düşüşler yaşayıp sonra küllerinden doğan liderler var. HBR'deki Sonnenfeld ve Warden makalesinde bahsediliyor. Mesela Jamie Dimon, Citigroup'tan ayrıldıktan sonra pes etmiyor, sonra JP Morgan Chase'in başına geçip devleştiriyor.
Veya Martha Stewart, hapis yattıktan sonra markasını daha da güçlendirdi.
Nobel alıyor. Bu hikayeler ne anlatıyor bize? Büyük bir yenilgi hikayenin sonu olmak zorunda değil. Doğru stratejilerle, anlam bularak, destek alarak ve tabii kişisel azimle geri dönüş her zaman mümkün. Dayanıklılık sadece hayatta kalmak değil, yeniden inşa etmek, hatta eskisinden daha iyi olmak demek.
O zaman geldik en can alıcı soruya belki de. Tüm bu konuştuklarımızdan sonra dayanıklılık dediğimiz şey, hani bazılarının doğuştan sahip olduğu bir özellik mi, bir tür kader mi, yoksa hepimizin öğrenebileceği, geliştirebileceği bir beceri mi?
İşte en güzel haber bu. Kaynaklar da, bilimsel araştırmalar da dayanıklılığın kesinlikle öğrenilebilen ve geliştirilebilen bir özellik olduğunda hemfikir. Tamam, genetik yatkınlıklar, erken çocukluk deneyimleri bir başlangıç noktası olabilir. Ama hayatımızın ilerleyen dönemlerinde kendi bilinçli çabalarımızla dayanıklılığımızı ciddi şekilde artırabiliriz.
Nasıl peki? Hangi yöntemlerle?
Beyni olumluya odaklamaktan bahsettik ya hani, Goleman'ın dediği gibi beyni yeniden programlamak, olumlu deneyimleri sadece yaşayıp geçmek yerine fark etmek, tadını çıkarmak, belki bir olumluluk günlüğü tutmak, yapıcı eleştirileri kişisel algılamayıp öğrenme fırsatı olarak görmek, bilinçli pratik yapmak, yani hedefe yönelik, zorlayıcı ama geliştirici egzersizler, meditasyon, mindfulness gibi zihin beden teknikleri.
Evet, o da önemli.
Bunlar anda kalmayı, duygusal düzenlemeyi öğretiyor ve tabii mizah.
Zor zamanlarda bile gülebilme yeteneği çok önemli bir başa çıkma mekanizması.
Hatta okullarda bile öğretiliyormuş galiba, Penn Dayanıklılık Projesi gibi.
Evet, o programların çocukların depresyon riskini azalttığı, problem çözme becerilerini arttırdığı kanıtlanmış. Yani özetle evet, dayanıklılık öğrenilebilir ve geliştirilebilir bir kas gibidir.
Harika bir özet oldu bu. Sanırım bu sohbetten çıkaracağımız en temel ders şu: dayanıklılık öyle pasifçe acıya katlanmak, dişini sıkmak değil. Tam tersine çok aktif bir uyum sağlama süreci. Zorlukların içinden anlam çıkarmak, eldeki imkanlarla yaratıcı çözümler, hani o brikolaj dediğimiz şeyi yapmak ve hatta bu süreçte büyümek, güçlenmek.
Aynen.
Gerçeklerle yüzleşmek ama umudu kaybetmemek, anlam katabilmek, sağlam sosyal ilişkiler kurmak ve o ilişkilerden güç almak, rol modellerden öğrenmek ve tabii kendimize iyi bakmak hem fiziksel hem zihinsel olarak. İşte bunlar hepimizin içindeki o dayanıklılık kasını çalıştırmanın anahtarları.
Kesinlikle. Ve o kas benzetmesi çok önemli. Çünkü nasıl ki spor yaparak fiziksel kaslarımızı güçlendiriyorsak, bugün konuştuğumuz bu stratejileri, düşünce biçimlerimizi ayarlamak, davranışlarımızı değiştirmek, ilişkilerimize yatırım yapmak gibi şeyleri bilinçli bir çabayla hayata geçirerek psikolojik ve duygusal dayanıklılık kasımızı da zamanla güçlendirebiliriz. Başlangıç noktamız ne olursa olsun, gelişim her zaman mümkün. Kendi duygusal sağlığımızın kaptan köşkünde oturduğumuzu unutmamak lazım. Dümeni çevirme gücü bizde.
Bu derinlemesine incelemeyi tamamlarken sana son bir düşünce egzersizi bırakalım o zaman. Bugün konuştuğumuz onca dayanıklılık etkeni arasında gerçekçi iyimserlikten anlam bulmaya, sosyal destekten rol modellere, fiziksel sağlıktan zihinsel esnekliğe kadar hangisi senin hayatında şu anda en çok yankı uyandırdı? Belki üzerinde biraz daha düşünmek, belki küçük adımlarla da olsa üzerine çalışmak isteyeceğin bir alan olarak hangisi öne çıktı? Kim bilir, belki de bu sohbet kendi içindeki o esnek ve güçlü yanı yeniden keşfetmen ya da daha da parlatman için küçük bir kıvılcım olur.